Mısır'da devam eden müzakerelerin üçüncü gününün sonunda Hamas'la İsrail ateşkes konusunda anlaşmaya vardı. Anlaşma İsrail kabinesi tarafından kabul edildi. İsrail basını İsrail ile Hamas arasında imzalanan Gazze'de ateşkes anlaşmasının ayrıntılarını yayımladı. İsrail medyası esirlerin iadesi ve ateşkes anlaşmasını insani bir kazanım olarak değerlendirirken, ülkenin stratejik, diplomatik ve siyasi açıdan ciddi bir darbe aldığına dikkat çekti. Yedioth Ahronoth gazetesi, İsrail'in son haftalarda askeri alanda değil, siyasi ve stratejik anlamda tam bir çöküşün eşiğine geldiğini vurguladı. Gazeteye göre İsrail'in askeri baskıyla taviz alırız varsayımı son iki yılda kendini doğrulamadı. Hamas, İsrail'i ekonomik ve diplomatik baskılarla zayıflattı, ihracat ve ithalat ciddi şekilde etkilenmeye başladı. Aksine uluslararası baskı askeri eylemlerle birleşince İsrail'i çöküşten tam bir dağılma noktasına sürükledi. Ateşkes anlaşması kritik bir zamanda devreye girdi ifadelerini kullandı. Maariv gazetesinin haberine göre yirmi maddelik Gazze Anlaşması'nın özü çok net. Tüm rehine ve cenazelerin serbest bırakılması karşılığında İsrail'in belirlenen hatlara çekilmesi ve ateşkesin başlaması. Ancak uygulama son derece hassas. Herhangi bir hata sahada güvenin tamamen çökmesine ve anlaşmanın başarısız olmasına yol açabilir. Haberin devamında şu ifadelere yer verildi. Hamas anlaşmayı kendi politik başarısı olarak sunarken, İsrail hükümeti hem iç siyasette hem de uluslararası arenada prestij kaybıyla karşı karşıya. Anlaşmanın uygulanması için gerekli disiplin ve koordinasyonun sağlanması şart. Ayrıca hükümetin başarısı kadar kırılgan olduğu da bir gerçek.